Uşak'a gidelim, Özlem Hanım bizi bekliyor. Günaydın Özlem Hanım.
Günaydın Zahideciğim, nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ediyoruz. Uşak'a da günaydın. Nasılsınız?
Teşekkürler.
Buyurun.
Teşekkür ederim Zahide Hanım. Benim 6 yaşını bitirmiş bir kız torunum var.
Maşallah.
Teşekkür ederim. Kusura bakmayın, heyecanlıyım.
Rica ederim, biz de heyecanlıyız, karşınızdayız diye. Biz de heyecanlanıyoruz.
Evet, görüyorum, görüyorum.
Hiç sorun etmeyin, biz bizeyiz.
Kız torunuma ben bakıyorum. Ve çok hareketli. O 4 senedir okula gönderiyorum. Kreşe ve anaokuluna. Ama dikkat dağınıklığı var. Ve ben bunu psikoloğa götürdüm. Öğretmenimize izlemesi için bir test verdi. O testte dolduruyor öğretmenimiz. Ama ara ara sorduğumda dersi yarıda kesip hareket haline geçtiğini söylüyor. Yani ben buna nasıl yardımcı olabilirim? Çok zeki olduğunu söylüyorlar.
Bilinçli bir... Peki, teşekkür ediyorum bir kere. Çok bilinçli bir anneanne misiniz, babaanne misiniz?
Anneanneyim.
Anneannesiniz. Öpüyoruz ellerinizden.
Evet.
Bütün anneannelerim, babaannelerim sağ olunuz. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Sorunuz, yalnız değilsiniz bir kere onu söyleyeyim. Çok ebeveynin başına gelen bir şeyden bahsediyoruz. Ne dersiniz?
Ne kadar güzel, ilgili bir anneanne. Yalnız şöyle bir durum var ki dikkat dağınıklığını, dikkat eksikliğini çok fazla tanıya dökmemek gerektiğini düşünüyorum ben.
Bu ne demek?
Şu demek, biz maalesef ki hemen çocuğu etiketlemeye başlıyoruz. Sende dikkat eksikliği var diye.
Çocuk böyle bir şey duyunca ne düşünür? Bende bir şey varmış. Ne varmış?
Bende bir şey var,
Dikkat eksikliği varmış.
Ben sorunluyum mu düşünür.
Oo.
Ben eksiğim, ben sorunluyum. Bir süre sonra işte bu değersizleştirmeye başlar çocuk kendini, değersizliğe dönüşür. Ve şimdi bazı dikkat dağınıklıkları çok çok normal. Çünkü dikkat süresi var, sağlıklı olan dikkat süreleri var.
Mesela ne kadardır onlar? Yine yaşa göre değişir.
Şimdi şöyle düşünün, bebeklikte bir bebeğin eline bir oyuncak ya da nesne verdiğinizde onunla dakikalarca oynar. Çünkü kendi başına kalma kapasitesi çok yüksektir bir bebeğin. Şimdi yürümeyle beraber özgürlük elde edilir. Her şeyi öğrenme çabası içerisindedir. Haliyle her şeye dokunur, dağıtır, açar, bakar. Orada dikkat seviyesi çok kısadır işte. Yani o bebeklikteki dikkat seviyesi yoktur artık. Bu da normaldir. Yavaş yavaş kavramları normalleştirmeye başladığımda tek bir noktaya odaklanmaya başlarım adım adım. Haliyle yine o 5 dakikalardan 6 dakikalara, 7 dakikalara uzamaya başlar. Şimdi burada bir doğal gelişim süreci var. Bir de anne babanın buna ne kadar fırsat tanıdığı var.
Zaten çocuklarda bir sıkıntı yok. Bazen biz bilmediğimiz için yaşıyoruz bu sıkıntıyı.
Aynen öyle. Şimdi ben çocuk bana geliyor, anne gelsene, anne gelsene, dur çocuğum diyor. Bulaşık yıkıyorum. Anne gelsene dur diyorum.
Telefonla konuşuyorum.
Telefonda konuşuyorum. Sürekli beklemesini istiyorum. Benim dikkatim başka bir yerdeyse Onu sürekli erteliyorum. Değil mi? Şimdi çocuk bir oyunla haşır neşir oluyor. Ve o oyunla haşır neşir olduğunda sürekli oyuncağını toplasana, hadi bitirmedin mi, bak döktün, şu oldu, bu oldu. Aa, ben şimdi bir de dikkatimi verseydim ama, değil mi? Bir de bunlar benim ilk denemelerim, dikkatimi çalışabilmem için.
Biz de biraz yanıltıcı olabiliyoruz galiba.
Biraz fırsat verseydik ya, belki ilgiyle o oyuna ben de katılsam, o dikkat seviyesini ben de arttırsam ne kadar güzel olur, değil mi?
Ha.
Şimdi o basamakları ben doğru zamanda işlediğimde zaten 6 yaşına geldiğinde dikkat sorunu yaşayan bir çocuk haline gelmiyorum.
Peki şimdi anneanne için soralım. Artık böyleyse çocuk ne yapmak lazım?
Artık böyleyse her şeyi tekrar başa döndürmek lazım.
Yine ilgi, full ilgi, onunla beraber oyun.
Ufak ufak. İlgi, fırsat tanımak. Az konuşun lütfen. Herkes az konuşsun. <laughs> Çocukla beraberken. Bir şeyi bir defa söyleyin ve susun, bekleyin. Daha sonra çocuğun oraya odaklanması için, sorduğum soruyu algılaması için ona fırsat tanıyın. Anlamadığını gerçekten anlıyorsak, bu da yaklaşık bir 30 saniye ile 1 dakika arasındaki bir zaman diliminden bahsediyorum. Sonra tekrar edin ve birlikte yaparak tekrar edin. Hadi gel birlikte yapalım. Öğretin yani. Her öğretimin sonunda da aferin seninle gurur duyuyorum.
O pohpohlayın. Bravo sana, aferin sana.
Pofoflayın çünkü o noktada aa ben bunu başarabiliyorum. Aa tekrar yapabilirim. Aa ben bunu tek başıma da yapabilirim. O zaman alıştırmalar ne oluyor? Alışkanlık haline geliyor.
Güzel, iyi alışkanlıklar edinmesini istiyorsanız çocuğunuzun beraber vakit geçirip onları beraber ona kavuşturun.
Sabırla.
Peki.